Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizle birlikte Vainglory oynayacağız. Bir private match atacağız. Karşı tarafta Özgür var. Şimdi başlıyoruz. İkimiz de aynı karakteri seçeceğiz. O yüzden benim ayrıcalıklı karakterlerim var. Özgür'le aynı karakteri seçmem lazım. Özgür'ün şu anda karakteri yok. O yüzden free to play karakter seçmek istiyorum. Özgür baksın bir. Oluyor mu? Ya da Scruff mı seçsem? Scarf. Ne Scruff'ı? Taka olsun. Tamam. Özgür de seçecek inşallah. Bugün. Aa, Özgür Katrin seçti. Normalde aynı karakterle oynayacaktık. Ama anlaşılan Özgür farklı oynamak istiyor. Teke tek bir maç. O yüzden seviye 6'ya kadar kendimi korumaya çalışacağım. Seviye 6'dan sonra biraz daha rahat davranacağım. Hadi başlayalım o zaman. Yüklenirse. Başlayalım dedim de yüklenmediği sürece başlamanın pek bir mantığı yok. O zaman her zaman başladığım gibi başlayacağım. Özgür büyük ihtimalle önce lane'den yukarı gelecek ama lane'e çok çıkmak istemiyorum. O yüzden biraz jungle'da kalacağım. Jungle'da biraz kasacağım. Büyük ihtimalle ilk başlarda biraz geri kalırım Özgür'e karşı. Belki bir veya iki turret'ımı indirebilir. Ama onun dışında çok sıkıntı olmasa gerek. Eğer jungle'da iyi oynayabilirsem Özgür'ü bir şekilde indirebilmem lazım. Hadi şimdi bitirdik bunu. Gel şuraya, tamam. Seni indirelim şimdi. Alalım şurayı. Taka'nın en sevdiğim kısmı critical vurduğunda canını yeniliyor. O yüzden böyle çok fazla minyonun veya jungle monster'ın olduğu yerde kolay kolay ölmüyorum.
Ki bu normal savaşlarda da çok işe yarıyor. Biraz yukarı çıkalım. Canı toplayıp Özgür'ün yanına gidelim. Özgür anlaşılan bayağı bir hasar vermeye çalışıyor benim eşyalara. Bu kadar baştan push yapacağını zannetmiyordum. Henüz seviye 2, seviye 2'ye de ulaşmış şaşırtıcı bir şekilde. Ama cezasını da aldı çok fazla vurmanın. Elim birkaç şeyin önünü alıyor olabilir. Bunu ileride kayıtlarda direkt iPad'den çekmeye çalışacağım ki elim çok fazla görünmesin. Ama onun dışında çok fazla sıkıntı olmasa gerek elimin görünmesin. Hiç değilse yani hepinizin ne olduğunu bildiğini zannediyorum. Bilmeyen arkadaşlar varsa tavsiyemdir. Vainglory'u yükleyin. Gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Nasıl durursa dursun. Yani şey demiştik normalde kanalda MOBA oynamayacağız. Dota veya League of Legends gibi. Ama şöyle bir şey var. Gerçekten Vainglory çok güzel bir oyundu. Ben zaten iPad'imden oynuyordum. Ne kadar MOBA'yı çok fazla sevmesem de Vainglory'yi çok seviyorum. Onu sevmenin bir yanına bir saniye, şu taraftan Özgür olsa gerek ama ha, yukarıdaymış, tamam. O zaman çok ilerlememe gerek yok. Ne kadar MOBA sevmesem de Vainglory'yi cidden çok seviyorum çünkü görüntü kalitesi yani <laughs> şu anda pek iyi göremiyorsunuz siz maalesef ama gerçekten çok üst seviye bir kalite. O yüzden oynaması da eğlenceli oluyor aslında. Sadece bir harita var ki bu yazık bir şey. Ama yine de eğlenceli oluyor yani. Tek harita 3'e 3. Ya ama her şeyde eninde sonunda temel MOBA şeylerini yansıtıyor. İster şey olsun, nedir adı? Takım savaşları olsun. <clears throat> Pardon. <clears throat> Boğazım biraz kötü de. İster jungle olsun, ister lane olsun, kuleler olsun. Hepsini çok güzel bir şekilde yansıtıyor. O yüzden hiç sıkıntı olmuyor oynarken. Şahsen biraz Dota fanıyım ben. Yani League of Legends mı Dota mı derseniz benim için, yani bu herkes için değil elbette ama kendim için League of Legends elbette bir tercih. Şimdi Özgür şuralardan geliyor olsa lazım. Nereye saklanabilirim? Niye hala canlanmadı bu? Daha doğrusu canlandıysa ne yapıyor? Aslında şunu indireyim ben. Çok uzun sürmesi gerek.
Bu ne yapıyor? Benim tarafımı dalmaya çalıştı. Zannetmiyorum ama neyse. İlk önce şunu bir alalım. Ama Miner öldürdü. Aa, herhalde ortaya gitti o. Olabilir. Yani mümkün. Hemen hızlıca parayı alayım dedi büyük ihtimalle. Ama çok tavsiye edilecek bir şey değil. Ne olursa olsun, ay yanlış şey yaptım. <laughs> Neyse. İyi. Cancel out ettik. Ne olursa olsun Özgür de ya oyunu biliyor ve iyi bir oyuncu. O yüzden az da olsa yani <laughs> şimdi çok ileriden konuşmayayım, yani her şey olabilir ama Özgür'e karşı yeneceğimin düşüncesindeyim. Zorlayacağına inanıyorum. Teke tek maç olduğu için. Ya genelde daha çok kill steal yapan türden bir insanım ben. Yani supportumun indirdiği kadar indirir. Sonra kill steal'a başlarım. Gel. Parayı alalım. Şimdi eve ışınlanalım. Biraz can alalım. Onun dışında shop'tan Tyrant's Monocle alalım. <clears throat> Şimdi sorabilirsiniz niye direkt önerdiği şeyi yaptın diye. Çünkü Taka'nın critical'ında dediğim gibi can kazanıyorum. Weapon Power'ı maalesef çok yüksek vermiyor. Yazık bir şey. Keşke daha yüksekten verse Weapon Power'ı. Özgür seviye kaçta? Özgür seviye 5'te kalmış ama aldığı şeyler hasar verebilir. Hasar verebilecek seviyeden şeyler. O yüzden biraz gidip Özgür'ün canını yakalım diyorum. Aha, sıçtım ağzına senin Özgür. Özgür, öyle savaşa girmeyecektin Özgür. Özgür'üm. Kardeşim. Şimdi Özgür de hiç değilse 3 öldürmesinden <laughs> birini biz verdiğimize göre biraz rahatlayabiliriz. Dediğim gibi yani Özgür çok fazla lane push ediyor. Normalde de lane oynuyor, o yüzden bu anlaşılabilecek bir şey yani. Elinden yapabildiği kadar lane'i hiç değilse kendi tarafına daha yakın tutmaya çalışıyor. Aa, iyi o zaman. Yani hiç sıkıntı olmaz. Seve seve kabul ederim. Ama o sırada Özgür'ü bir indirelim bence. Esselamun aleyküm kardeşim. Sen bir ölersen çok hoş olacak. Çok teşekkür ederim. Ne açtım ben?
Oldu o zaman. Peki o zaman. Aa, seni öldürebileceğimi zannetmiyorum maalesef. Ah, lanet olsun, çok erken girdim savaşa. Kaç ve ışınlan. Kaç ve ışınlan, öleceğim. Öldüm. Aha. Vallahi çok az kalmıştı. İyi kaçtım. Ah. Özgür hala push yapmaya çalışıyor şaşırtıcı bir şekilde. Ben de o sırada yok, seni almayacağım. Heavy Steel'ı alacağım. Biraz daha gücümüz olsun. Şimdilik Özgür hiç hız şeyi almamış. Şahsen Katarina'yı güzel destekliyor şu anda. Yani aldığı itemi sadece biraz daha hızlı davrandım yani. Oo, benim adamlar tek tek indiriyor. Hoş o zaman. <laughs> Ben bir şey yapmasam da olur gibi duruyor bu gidişatla. Bir saniye, şurada bekle, şurada bekle.